İstikrar kaidelerin işlemesi olayıdır. Ve bir ülkenin iyi idaresi veya kötü idaresi mutlaka milletin elindedir. Eğer millet ortaya çıkardığı idareyi çıkarmakta hürse mutlaka iyi idareyi çıkarır. Bu işlemelidir. Yani <clears throat> benim Türkiye Cumhuriyeti'nin 9. Cumhurbaşkanı olarak en çok üzerinde durduğum olay rejimin işlemesi, devletin işlemesidir. Bugün Türkiye'de hür yargı vardır, hür parlamento vardır, hür basın vardır ve hür sokak vardır, hür meydan vardır, hür vicdan vardır. Türkiye bunları muhafaza edebilmeli. Bunları muhafaza ederken Türkiye demokratik hukuk devletinin sağladığı otoriteyle insan haklarını koruyabilmeli ve gene bu otoriteyle bölünmez bütünlüğünü koruyabilmelidir.